Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie ile bir gün geçireceğiz. Hadi başlayalım. Şöyle evimizden ben şu en aşağıdaki evi seçmek istiyorum. Yani biraz beklememiz lazım olması için. İlk baktık. Şimdi hazır oldu. Evimize girelim. Kasamı patlatmasınlar diye kapıyı kilitliyorum ben. Ee, şöyle evimizin yatak odası bura benim yatak odam. Burada kasa var. Kasayı gizlemek istiyorum. Çünkü e, herkes görüyor ve çalmaya çalışıyorlar. Ee, ben de böyle kapatmak istiyorum burayı. Şöyle. Şöyle bir tane kapattık ama hala görünmüyor. Şöyle kasamız tarafında da gizli bir bölme var, gösteriyorum. Bu evde bak. Bakın. Birinci gizli yer bura. Şöyle. Aa, ben buraya yanlışlıkla. İkinci boşluk alanda bakın şurada böyle arasına giriyorsun. Bir yer burada, bir yer burada. Ama bakın dışarıdan bakıldığında orası şey kapalı. İçeriden bakıldığında da orası kapalı değil yani. Çok garip değil mi? Ben bir arkadaşlarımın yanına gittim. Yani arkadaş değiliz de. Ee, onlarla birlikte bakmak istiyorum yani. Şöyle kendime bir tane ne alsam acaba? Bisiklet alacağım. Yappi. Ben şeye gideceğim. Gemi yerine yani. Orayı çünkü ben çok seviyorum. Yani ben orayı e, orası güzel yani, arkadaşlarınızla gidebileceğiniz bir yer. Sonra e, kankanızla gidebileceğiniz bir yer. Yani çok güzel bir yer bence.
Herkesin oraya gitmesini tavsiye ederim yani. Şimdi buralardan gideceğim ve oraya gideceğim. Ya da şu ev ya olmuyor. Çünkü ben ev aldım. Öyle de olmuyor. Markete gidip bir şey mi alsam acaba? Kendime ben markete gidip bir şeyler al. Ay, market diğer yerdeydi değil mi ya? Ay, karıştırmışım. <gasps> Şöyle. Zaten burada hemen. Ben zaten burayı çok seviyorum yani. Burası çok güzel bir yer yani, arkadaşlarınız gel gelebileceğiniz bir yer. Sonra kankanızla gelebileceğiniz, sevgilinizle gelebileceğiniz bir yer şöyle. Ay yuppi, gidelim. Koş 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 koş. Bu arada ben on iki yaşındayım. Benim yaşımda olanlar videoyu beğenip abone olsunlar lütfen. Beni sana sevenler de aynısını yapsınlar. Ve bana abone olmayanları da seviyorum, abone olanları da seviyorum. Yani benim için fark etmiyor. İsteyen e, beni seviyorsa abone olur, like atar. Yani abone olup like atarsanız siz bir şey kaybetmezsiniz. Sadece ben sizi çok sevmiş olurum. Abone olmasanız da canınız sağ olsun zaten. Ben gene sizi severim. Şöyle nereye gidelim? Ben şu drone'un yanına gideceğim oraya. Yukarıya gideceğim ben. Arabalardan da şey bisikleti karaya çıkınca şey yapacağım. Big bang tık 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 şöyle. Gidelim yuppi. <laughs> Guys. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Şöyle bir dakika. Motosikleti çıkar mı? Bir şey değil. Ay, yanlışlıkla oldu. Şöyle bisikletimize binelim. Ve yukarı çıkalım. Drone'un oraya gidelim. Drone'ların oraya. Yukarı tık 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 tık. Şöyle drone'ların oraya geldik. Bu arada şöyle bırakalım. Drone'la uçalım. Yuppi.
Bir barbie oldum. Şöyle. Evimin oraya mı gitsem acaba? Bakın şu benim evim. Ee, yani dediğim gibi canınız sağ olsun yani. Sizi çok seviyorum. Her zaman da seveceğim. Aa, evin çatısına çıktım. <laughs> Şöyle. Aa, açtım. Acaba ben yatakla bir yerlere girmeyi deneyeceğim. Gizli yerleri keşfedeceğim. Şey, yuppi. Ay. Ay, çıkamıyorum ya. Ay, çıktım. Şimdi şöyle yapalım. Bugün bu videonun sonuna geldik. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.